Evet, bugün karantinada ilk günündeyiz. Yılbaşının birinci günü bir Ocak'tayız. Araçlarımıza yan basamak montajı yapıyoruz. Aracımızı şöyle askıya aldık. İki tane kaldırım taşı sağlı sollu koyduk. Üstüne çıktık. Aracın el freni çekip viteste bırakıp. Ürünleri ilk aldığımızda gerçi çok tedirgindik. Hani ürünler sağlam mı değil mi, kaliteli mi diye beklediğimin çok çok üstünde çıktı ürünler. Harbiden abimizin eline sağlık. İşçilik on numara. Malzeme desen on numara zaten. Plastikleri denince e, hani kırılıyor, cart curt şey oluyor diye hani sıkıntısı olan şeyler. Abimiz parça yönünden garanti verdi bize. Kırılırsa bir alo deyin. Parça önemli değil. Hiçbir şekilde hemen e, takviyesini yaparız dedi. Sağ olsun. Gerekli olan anahtarlar, bir tane on yedi anahtar, bir tane de on üç anahtar. Biz her ihtimale karşı bir tane de küçük kurbağacımız var yanımızda. Aparatları burada. Gel Hakan, şimdi montaj yapalım kardeşim. Basamağımızı şöyle bir koyalım önce. Şu parçayı, görmüş olduğunuz parçayı.
Geniş olan parça. Yalnız onu, ona dikkat edelim.
Aynen, aynen geniş olan parçayı.
Geniş olan parça. Geniş,
Ambalajdan söktüğümüz poşeti altımıza ya, e, şey olarak kullanıyoruz, üstümüz batmasın diye. Yatıyoruz abi. Arabanın altına şuradaki deliğe taktık. Olay bu. Şu parça. Uzun olan.
uzun olan bükümlü parça.
Bükümlü parça. Şu şekil koyuyoruz. on yedi somun alıyoruz bir tane de. Şöyle tutturuyoruz somununu. İşaret parmağım olmadığı için biraz <laughs> tutturmada sıkıntı çekiyorum ama hallediyoruz. Ufak bir kaza sonucu parmağımızı kaybettik. İş kazasında. Evet, bunu sıktık. Evet.
Arka tarafı tutturalım abi.
Arkaya geçiyoruz.
Bunun bu şekilde bitmiş hali böyle. Diğer aparatları tabii yanına ilave olarak gelecek.
Aynı şekilde şu parçayı alıyoruz yine.
Arka tarafa dar olan parça.
Bir tane de on yedi somun alıyoruz yine böyle. Onu da şurada bulunan delik. Şurada. Şasede, arabanın şasisinde kendi orijinal deliği. Herhangi bir delik açmıyorsunuz arabaya. Takıyoruz. Şu şekilde takıyoruz. Şöyle de çapraz koyuyoruz ki daha sağlam tutsun diye. Aynı şekilde oturtturuyoruz. Somunu sıkıyoruz.
Somunu sıkıyoruz. Aynen boşluk.